Evet, herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir lezzet olan çilekli cheesecake yapacağım sizler için. Cheesecake 3 aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Tabanı, iç harcı ve de sosu için. Öncelikle iç harcından başlıyoruz işlemi yapmamıza. Bunun için 2 paket yulaflı bisküvi kullandım ben. İsterseniz burçak bisküvi ya da petibör bisküvi de kullanabilirsiniz ama petibörden ziyade burçak bisküvi, yulaflı bisküvi daha çok yakışıyor. Ben önceden kırdım bisküvilerimizi küçük parçada. Gördüğünüz gibi blenderdan geçirdim ve un haline getirdim. 2 paket bisküvimizi. Bunun üzerine çekilmiş, yine rondodan geçilmiş, yaklaşık bir çay bardağına yakın dövülmüş fındık kullanıyoruz. Pasta yaparken kızım da bana yardımcı olacak, değil mi anneciğim?
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet, ondan sonra üzerine yaklaşık 100 gram kadar eritilmiş tereyağı kullanıyoruz arkadaşlar. Ben bunu erittim ve döküyorum. Taban harcımız bu şekilde ve bunu şimdi iyice karıştıracağız arkadaşlar. Şu şekilde <clears throat> bisküvilerin tamamen tereyağını emmesini sağlayacağız. Oda sıcaklığında beklemiş, son olarak da alt tabanımız için oda sıcaklığında beklemiş yaklaşık yarım kahve fincanı süt kullanıyoruz. Bu da bisküvilerimizin alt tabanını oluştururken kıvam almasını, hamur şeklini alıp taban yapısını oluşturmasını kolaylaştırıyor arkadaşlar. Evet, hazırladığımız bu harcı borcamımıza döküyoruz.
Ben yardım edebilir miyim?
Şimdi dökeyim anneciğim ben böyle. Sen de şimdi şekil vermede bana yardımcı olabilirsin.
Tamam. Zaten hiçbir şey yapmadım ben.
Evet, daha yapacağız ama. Cheesecake biliyorsunuz arkadaşlar biraz uzun, meşakkatli ama yemesi de bir o kadar lezzetli oluyor. O yüzden yapıyoruz yani. Bulunduğu kabın şeklini alıncaya kadar bisküvilerimizi bastırıyoruz arkadaşlar. Amaç kalıp gibi durması. Kalıbımızın şeklini alması daha doğrusu. Evet, sen de böyle yap anneciğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bisküvilerimize tamamen bulunduğu kabın şeklini almasını sağlıyoruz. Ki servis esnasında dilimleme yaparken pürüzsüz görünebilmesi için iç harcımızı hazırlayana kadar bunu buzdolabında bekleteceğiz. Şimdi cheesecake'imizin iç harcını hazırlayacağız. Bunun için 400 gram labne peyniri kullanıyoruz. Öncelikle labne peynirimizi,
Oo anne birlikte düştü.
evet anneciğim, kabın şeklini almış. Labne peynirimiz, bir su bardağı suya alınmış, süzülmüş yoğurt. Ben ev yoğurdunu bez torbaya koyup süzdüm. Bu şekilde katı susuz bir yoğurt elde ettim. Bunu da sen koymak ister misin kızım?
Evet.
Evet, dökelim yavaşça. Üzerine arkadaşlar bir su bardağı şekerimiz.
Şeker.
Evet Duru'cum, sen ilave et.
Tamam, şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar 4 yumurta kullanacağız. Yalnız yumurtalarda püf noktamız, yumurtaları teker teker ilave edeceğiz. Evet, 4 tane yumurtamız var.
Şu an birisini yaptık. 3 tane kaldı.
Evet anneciğim. Kırdıkça arkadaşlar karıştırıyoruz.
Anne sanki yumurtayı kırınca sarı renge dönüşüyor.
Evet anneciğim, çünkü yumurta sarı renkte ya, rengini almış oluyor.
Evet. Çok heyecanlı yapma.
Yapmak da çok heyecanlı, çok da lezzetli olacak gibi değil mi kızım? Daha önce de bunun portakallısını yapmıştım arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki tarifte onu da sizlerle paylaşacağım. Çok lezzetli olmuştu. Evet, daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı unumuzu yavaşça ilave ediyorum. Ve 2 yemek kaşığı da nişastamızı kullanıyoruz.
Anne biraz da ben yap.
Ben buğday nişastası kullandım arkadaşlar. Pardon kızım, sen de limon kabuğunu ilave et.
Hepsini mi?
Evet. Ve bir limon kabuğu rendesi.
Sanki şurada biraz daha var.
Evet anneciğim, koyalım. Elimiz temizdi zaten. Evet. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu iç harcımızı buzdolabımıza kaldırdığımız alt tabanımızın üzerine ilave edeceğiz arkadaşlar. Ben şu şekilde bir küçük fırın tepsisine su doldurdum arkadaşlar. Bunu en alta koyacağım. Üzerine de cheesecake'imi ilave edeceğim. Bu şekilde nemli olarak yavaş yavaş pişecek kekimiz. Evet, alt tabanımız dolaptan aldık. Şimdi üzerine hazırladığımız iç harcımızı ilave edeceğiz.
Anne ben de koysam.
Anneciğim, bu biraz ağır olduğu için ben yapayım istersen.
Tamam.
Hava kabarcıklarını almak için şöyle bir sallama hareketi yapıyoruz. İçerisindeki havanın dışarıya çıkmasını sağlıyoruz. Bu şekilde cheesecake'imizi önceden ısıttığımız fırına dediğim gibi ilk 10 dakikada 180 dereceye, kalan 50 dakikalık sürede ise 160 ile 165 derecede pişmesini sağlıyoruz. Üzeri asla zaten kızarmayacak. Pişmede gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pişerken bu esnada biz de üzerinin çilekli sosunu hazırlayacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler 250 gram ile 300 gram arası çilek, 4 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta ve 2 çay bardağı su kullanacağım arkadaşlar. 1 çay bardağı suda nişastayı eritip karışıma ilave edeceğim. Daha sonra da üzerine 1 çay bardağı daha su ekleyeceğim. Bunun için öncelikle çileklerimizi blenderdan geçirip sos haline getiriyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz çileğimizi tenceremizde ocağımıza koyduk ve altını kısık ateşte yaktık. Öncelikli olarak nişastamızı suda eriteceğiz dedik. 2 yemek kaşığı nişastanın üzerine 1 çay bardağı su döküyoruz ve erimesini sağlıyoruz. Anneciğim, sen suyumuzu dök istersen şöyle üstünde dikkatli bir şekilde ocağa dikkat edelim. Evet, nişastamızın üzerine 1 çay bardağı suyumuzu döktük.
Tamam, al bakalım bunu. Ve yavaşça karıştırıyoruz arkadaşlar. Direkt nişastayı sosumuza ilave edersek topaklanmalar meydana gelir. Bu yüzden önce bir eritme işi yapıyoruz. Evet, yavaş yavaş şimdi erittiğimiz nişastamızı arkadaşlar çileğimizin üzerine ilave ediyoruz. Üzerine bir çay bardağı daha su ilave ediyoruz arkadaşlar. Tabağımızın dibine yapışan nişastalarımızı da bu şekilde almış oluyoruz. Ve 4 yemek kaşığı da toz şekerimiz vardı. Onu da ilave ettik ve hafif hafif karıştırıyoruz. Sosu bırakmıyoruz arkadaşlar. Nişasta kullandığımız için topaklanmalar meydana gelir. Bu yüzden yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişmesini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel bir yapı aldı. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Kaynayınca tenceremizin altını kapatacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar göz göz oluyor artık. Sosumuz kaynadı. Ve bu aşamada altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Yalnız soğumadan yüzeyi kabuk kabuk soğurken yüzeyi kabuk kabuk olmaması için hafif hafif ara ara karıştırıyorum arkadaşlar. Bir de donma gerçekleşebilir. Çünkü içerisinde nişasta kullandık. O yüzden ara ara karıştırıyorum. Şu şekilde arkadaşlar cheesecake'imiz fırında. Evet, cheesecake'imiz pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sosumuz da hazır. Cheesecake piştikten sonra fırının kapağını biraz açtım. O şekilde soğumaya bıraktım. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde soğuyor. Daha sonra arkadaşlar zaten sosumuz da ılımıştı. Şimdi sosumuzu cheesecake ile birlikte buluşturuyoruz.
Anne ben de geldim.
Cheesecake'le. Tamam kızım. Sen de bak. Şu şekilde arkadaşlar.
Anne biraz yardım etsen mi diyorum.
Kızım sadece böyle tencereden dökeceğiz. Çok yardımlık bir şey yok.
Tamam.
Ama çileklerle birlikte süslerken yardım edersin, olur mu? Birlikte süsleriz.
Şimdi mi biraz?
Birazdan süsleyeceğiz.
Niye?
Çileklerimizi de hazırlayalım, süsleyelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi spatulamızın yardımıyla şöyle tam görünmesi açısından getireyim. Cheesecake'in üzeri yanmayacak arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yaklaşık bir saatte pişiyor. 50 dakika. Fırınızın performansına da bağlı tabii. Şöyle spatula yardımıyla kalınlığının, sos kalınlığının her yerde eşit olmasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi cheesecake'imiz son halini aldı. Şimdi buzdolabına dinlendirmek üzere kaldırıyoruz.
En ideali arkadaşlar bir gün önceden hazırlayıp ertesi gün tüketmek. Artık size kalmış o. Sabah hazırlayıp akşam da tüketebilirsiniz. Çünkü dolapta kaldıkça kıvamı çok iyi bir hal alıyor. Hepinize afiyet olsun. Süsleme esnasında, servis esnasında görüşmek üzere. Evet, cheesecake'imiz dolapta kaldı. Yaklaşık 2 saat süreyle arkadaşlar. Daha sonrasında çilekleri bu şekilde süsledim çileklerle ben. Tabii zevkinize kalmış. Nasıl süslemek isterseniz arzunuza göre değişir. Şimdi servis yapacağız cheesecake'imizi. Dilimlenmiş halde sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü.
Anne eline sağlık, şu andan çok güzel görünüyor.
Bakalım tadı da öyle mi?
Bence sen yaptıysan tadı güzel olmazsa bile çok güzel olur.
Teşekkür ederim bebeğim. Tabii birazcık daha kalsa arkadaşlar. Üstteki soslu yapısı donmuş oluyor. Servis yapmanız da kolaylaşacak. Ama biz sabredemedik. Sadece 2 saatlik süreyle dolapta dinlendirdik. Eğer bir gün beklerseniz, bir gün önceden yapıp ertesi günü tüketirseniz hem servisi kolay olacaktır hem de sunumu daha net görünecektir kalıp şeklinde. Birini sen ye, birini ben yiyeyim diye.
Oo.
Nasıl fikir?
<laughs> Muhteşem. Oo.
Evet. Evet, şu şekilde arkadaşlar.
Anne.
Muhteşem duruyor. Tabii dediğim gibi yine siz bir gün dinlendirirseniz daha güzel olacaktır kalıbı. Evet kızım.
Ben alayım mı anne?
Tamam, hadi bir tat bakalım. İzleyenlerle bir paylaşalım nasıl olmuş. Şöyle.
Muhteşem.
Muhteşem mi olmuş? Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, siz de tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Sevgiyle kalın.